Taygen ve Umut'la Anime Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Taygen.
Ben Umut.
Ve bugün Kaguya-sama'nın mangası bittiği için Kaguya-sama'nın mangası hakkında konuşacağız.
Woo! <laughs>
Neyse tamam.
Evet.
Harbiden manga artık sonlandı. Bitti çok şükür.
Evet.
281 bölümü sanırım.
Aynen.
Yani 281. bölümde bitti. Dandik bitti.
Evet. Çok dandik.
Onun hakkında da bir konuşalım istedik. Başla abi.
Şimdi mangaka sona şöyle karar verdi. Her karakter için ayrı bir son yazmak istedi.
Tamam.
Eyvallah, gayet güzel bir seçenek. Ama ve lakin sonları nasıl yazdığı önemli.
Evet, ben hiç beğenmedim. Hiçbir tatmin etmedi neredeyse.
Ki yani evet, çoğu son bayağı tırtısın böyle. Özellikle mesela Ino ve Ishigami'nin sonu bitmedi.
Hı, katılıyorum.
Yarım kaldı. Ya spin-off yapacak ya da yapmayacak, bilmiyorum.
Aynen. Ya şöyle ki serinin kendi sonu da doğru dürüst bitmedi.
Evet.
Zaten Miko ve Ishigami'nin de sonu doğru dürüst bitmedi. Hani resmen şey, serinin birazcık daha suyunu sıkabilmek için ben buna daha sonra spin-off, daha sonra ben buna yan seri yapabilirim diyebilmek için havada bırakmış seriyi.
Evet. Yani mesela Kaguya ve Shirogane ana çiftimizin bile net bir sonunu görmedik. Evet, şu an çiftler ama ileride ne olacaklar?
Evet.
Evlenecek mi? Ne yapacaklar?
Ha zaten kaç 50 bölümdür mü çiftler abi yani zaten hani daha yeni de çift olmadılar ki.
Evet.
Evet.
100 bölüm bile olabilir yani.
Ay, hatırlamıyorum artık. Her neyse yani bu arada spoilerlı hani en sonunda şey oluyor yani hani evlilik, hani ilk o mu evlilik teklifi etsin yoksa ilk ben mi evlilik teklifi edeyim diye bu sefer gene savaşa tutuşuyorlar.
Mezun oluyorlar ya. Ki Shirogane şöyle diyor. Ben kendimi işte Shirogane'nin ailesine tanıtsam falan, sevdirsem falan. Carçurt 40 yaşıma gelince evleniriz herhalde diyor.
Abi 40 yaşında evlenmek ne demek?
Ama bize şey diyor. Tabii Shinomiya teklif ederse orası başka diyor.
Abi yani kepazelik hani evet.
Yani adam akıllanmıyor ya.
Gene savaş sokmuş işin içine. O beni birazcık ayar etti. Dediğim gibi havada bırakmak için yapılmış bir muhabbet.
Evet.
Ama serinin sonu haricinde açıkçası pek de eksik noktası yok yani Kaguya'nın.
Evet. Manganın tek sıkıntısı çizimlerin biraz aşağıda olması ama o da çok önemli değil. Zaten bir panelinde hayvan gibi yazı var. Çizime çok dikkat etmiyorsun zaten.
Harbiden abi roman gibi Kaguya'nın mangası ya harbiden.
Evet. Bayağı konuşmaları uzun.
Bu şeyinki gibi sen Fate'lerin hiç novellerini gördün mü?
Ama yazı ben doludur böyle. <laughs>
Hani bak şöyle normalde hani light novellerde veyahut da o tarz internet novellerinde şey olur hani biliyorsun karakter olur. Karakterin altında bir konuşma balonu çıkar. Orada karakter anlatır derdini.
Hı.
Fate'de nasıl biliyor musun? Arkada bir arka plan var. Üstünde direktman yazı var. Bayağı şey okur gibi, roman okur gibi. Hani sadece arkasında resim, arka planında resim olan bir roman okuyorsun böyle. Hani Kaguya'nınki de o tarz hani karakterler konuşuyor eyvallah ama çok uzun ve çok konuşuyorlar.
Evet. Zaten Kaguya'nın en temel komedi argümanı olan çoğu konuşmadan geliyor.
Evet.
Çizimden değil de. O yüzden gayet mantıklı aslında da.
Yani tabii canım çizimleri benim de çok eksik bulduğum ama hani çok da önemsemediğim bir tarafı. Ya zaten Kaguya'nın dediğin gibi hani vurucu olduğu kısım muhabbetleri, diyalogları hani diğer romantik komedi veya romantizm serilerine göre daha böyle oturaklı bir görüşü olması diğer konular hakkında da hani romantizm olsun, insan ilişkileri olsun.
Evet.
Hani genel şeyler hakkındaki görüşleri daha oturaklı, daha mantıklı bence.
Evet. Daha gerçekten en azından bizim dünyaya bakınca, kıyaslayınca.
Tabii tabii daha gerçekçi hani ve bayağı dürüst yani. Hani bayağı insan bencildir.
Evet.
Direktman bunu net bir şekilde söylüyor yani. Hiç haklı canım yani.
Haklı.
Onun haricinde ise zaten mizahı süper. Hani ciddi olduğu kısımlarda gerçekçi ve düzgün yapıyor bu işi.
Taş gibi.
Ama işi komediye vurduğunda da gene çok güzel yapıyor.
Suyunu çıkar.
Abi hani bak harbiden mizah olaraktan bir romantik komedi serisi olarak bence en iyi serilerden birisi.
Evet, net bir şekilde.
Net bir şekilde yani.
Zaten 3. sezon şu an en iyi romantik komedilerden biri piyasadaki.
Kesinlikle öyle hani hadi mangasını ayrı kenara aldım, animesini ayrı kenara aldım. Animesindeki o hani mangadaki tepkileri çok iyi yansıtmışlar.
違うの。目つき悪いのを気にしてるところが可愛いの。おお。ムカムカムカ。なんだか嫌な気持ち。え？はは。
Hani hem
Hem seslendirmeler hem çizim ve animasyon mükemmeldi yani.
evet abi hani ben mangada okurken zaten patlıyordum. Animede okurken iki kat patladım.
Daha da patlıyorsun.
Hani Kaguya'nın o sesi olsun, Chika'nın falan olsun. Hani Shirogane'nin çok bir şeyi yok da Ishigami'nin falan şeyleri olsun, tepkileri olsun, sesleri olsun falan harikulade yansıtılmıştı.
Evet, çok çok. Evet. Aynen.
Onun haricinde söyleyebileceğim başka ne var? Sen söyle bir şeyler.
Çoğu şey söyledin zaten yani dediğin gibi çok bir eksisi olmayan bir seriydi. O an eksik taraflarını da gayet başlarına kapatıyordu zaten. Yani benim diyeceğim tek şey işte şu sonu beni pek tatmin etmedi.
Hı hı.
Onun dışında birinci bölümünden sona kadar gelişinde, ilerleyişinde hiçbir sıkıntı görmedim ben. Büyük ihtimal manga yine vardır kaçırdığımız falan ama beni gayet tatmin etmişti ilerleyişi, kendi ilerleyişi.
Hı hı.
Ve yani serinin sonunun geldiğinde dedim acaba düzgün olabilecek mi? Çünkü yani şu ana kadar okuduğum serinin bitişi hiç düzgün olmadı mesela. Attack on Titan'dan tut Kimetsu no Yaiba'sına kadar çok
Mangaları bitirirken genel olarak bir sıkıntı yaşıyorlar.
sadece manga değil bu arada. Bu çoğu televizyon serileridir, filmlerdir, her şey için geçerli. Çok düzgün bir son veremiyor kimse.
Yok lan abart sen de. Prestige'in sonu taş gibiydi kardeşim.
Ben yani evet.
Ya bak ya ya.
Yani
Kalırsın öyle. Ya şey değil hani genel olarak mangalarda ama katılıyorum. Hani bitişlerde bir sıkıntı var. Mesela Promised Neverland. Harikulade mi bitti? Hayır. Kötü mü bitti? Hayır. Ama orta hani asla böyle seni tatmin eden doğru dürüst bir son çıkmayabiliyor.
ortalama. Ya manga şeye mümkün olunca bulaşmaya çalışıyor. Sertlik. Mesela Promised Neverland'de çok böyle yani şey yapabilirlerdi sonunda. Spoiler olacak biraz. Belki bulamazdı kimseyi.
Hmm.
Kızın ismi neydi lan?
Aa, Emma.
Ha, ama belki kimseyi bulamazdı. Orada yaşayıp kalabilirdi veya ölürdü orada bilmiyoruz.
Hmm.
Biri onu bulamayıp. Ama manga çoğu zaman bunu tercih etmiyor. Bu çok seinen bir konuya girdiği için. Mesela Berserk o konuda taş gibi yani direkt <laughs> tecavüz mü dersin? Adamlar ağzına sıçıyor. <laughs> Evet neyse.
İnsanlık suçlarıyla dolu.
Biraz anime hakkında konuşalım. Sonra yavaştan bir videoyu keselim istiyorsan.
Tamamdır. Tamam tamam. Sen konuş oğlum.
Ben mi konuşayım?
Ha.
Peki. Animenin birinci sezondan üçüncü sezona kadar bildiğin seviye atlayarak ilerledi.
Evet.
Animasyon olsun, çizimler olsun, seslendirme falan olsun o konuda gayet güzeldi yani. Ama animede çok böyle romantizm anı bayağı azdı.
Evet, kesinlikle net bir şekilde katılıyorum.
Her sezonda belli bir kısım sadece.
Hani istikrarlı bir şekilde çıtayı yükselterekten ilerlediler. Hani normalde anime serilerinde yani birinci sezon ile ikinci sezonun arasında hiçbir fark olmaz. Ama hani Kaguya her sezon üstüne bir şey ekledi. Tepkisi olsun, sesi olsun, animasyonu olsun, çizimi olsun sürekli hani kendini geliştirmeye uğraştı.
Evet.
Bu saatten sonra geliştirir geliştirmez bilemem artık ama hani birden 3'e kadar kesinlikle böyleydi hani. Romantizm konusundaysa ya birinci sezondan sonra unuttular açıkçası.
Mesela ikinci sezonda da çok romantizm yok. Çok bir olay. İkinci sezonun en büyük olayı zaten spor festivaliydi.
Ha Allah hiçbir şey yok lan neredeyse.
Evet.
Hani şöyle söyleyeyim. Shirogane'nin çatıya çıkıp o balkon muhabbetini yapana kadar seri romantizmi unuttu birinci sezondan sonra.
Evet. Anne biz romantizm yapıyorduk. <laughs> Demeye de patladılar böyle.
Hani harbiden komediye daha fazla ağırlık verdiler ama şeyden sonra artık o Shirogane'nin muhabbetinden sonra birazcık daha gene basıyorlar falan filan. O biraz daha dengeleniyor değil mi?
Yani mangada hatırlamıyorum bu olaydan sonra yine komediler oluyor bu arada. Çünkü ikisinin de ilk kez bir deneyim böyle bir deneyim oluyor ve ne yapacağını çok bilmiyorlar.
Hmm. Mangada gerçi şey oluyordu. Çok ani bir dönüş alıyordu. Kaguya'nın bu buz prensesi muhabbetleri vardı.
Aynen olayı.
Orada çok tak diye bir dönüş alıyordu.
Evet.
Orada komedi kesiliyordu komple de.
Hı hı.
Öyle yani hani. Neyse animesine biz dönelim. Boş ver şimdi.
Evet. Animesi.
Abi yok ya. Eksisi yok ya.
Eksi yok burada mesela yani açılış şarkıları olsun, kapanış şarkıları olsun, animasyonlar olsun, desenler olsun, karakterler olsun her türlü piyasadaki en iyi animelerden biriydi yani 3.
Artısı var eksisi yok.
sezon özellikle.
Ulan o kadar iyi ki aynı şeyleri övüp duruyoruz ya.
Evet.
Oğlum çok iyi ya. Neyse iyi o zaman daha fazla gevelememize gerek yok ya.
Aynen.
Var mı ekleyeceğim şey?
Puanını falan söyleyebilirsin. Kaç puan verdiysen hakkından 10 üzerinden falan.
Ha puan. Vallahi onu ha mangaya ayrı animeye ayrı vereceksen farklı değiştirelim o zaman.
Animeye ayrı, mangaya ayrı. Evet.
Şimdi mangaya puan vermem gerekirse 10 üzerinden 9 vereyim.
Ben 8 veriyorum.
Aslında sonlarından dolayı ben de kırpabilirim ya. Ben de 8 verebilirim.
Ben hatta 7'ye kadar düşmüştüm yani. Sonra yol hatırladım dedim.
Abart.
Neyse azıcık arttıralım.
Abart o kadar da değil. Tamam mangaya ben de senin gibi 10 üzerinden 8 veriyorum. Animeye ise 10 üzerinden 9,5.
10.
10 mu?
Üçüncü sezon direkt 10 yani.
Hmm.
Üçüncü sezon mükemmel benim için ya. Bir animasyon olsun, geri kalan her şey olsun.
Ben
İzlerken de eriyordum ya.
0,5'i nereden kırıyorum? Unutma payı. Ben animeyi unuttum oğlum.
Daha ilk part izledik oğlum.
Ne, hadi be.
Evet. Spy X Family ile beraber.
Ulan zaman ulan zaman ne çabuk geçiyor ya.
Neyse.
<laughs> Tamam.
Evet, yavaştan kapatalım. Bugün Tayga ve Umut'u dinleriz.
Hı hı.
Sonra görüşmek üzere.
Bay bay.